Heh, sev aşkım. Pisi pisi kedicik gel bize gidelim. Tuana. Tuana şurada bir kedi vardı anneciğim. Gel kediyi sevmeye gidelim mi? Belki ona biraz da süt falan veririz, olur mu anneciğim? Hadi gel. Neredeydi? Gel pisi pisi pisi. Kedicik neredesin? Gel bakalım. Şurada mıydı Tuana? Gel kızım. Nerede? Nerede kızım?
Bak.
Nerede? Aa! Yaşlı cadı amca. Ne yapıyorsun sen?
Anne,
Ay inanmıyorum. Kediyi de almış.
bir atın titedi topa.
Aklı fikir mi geldi? Buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Ne yapacaksın onu? Kimi? Olmaz annem, olmaz. Yaşlı cadı amca sen ne yapıyorsun? Kediyi almışsın.
Cartoon Cat bu. Cartoon Cat.
Ne o?
Bu Cartoon Cat.
Cartoon Cat mi? Olur mu canım?
Evet.
<laughs> Tanıştır.
Cartoon Cat bu. Tanıştırayım. Tanıştırayım Cartoon Cat.
Tuana. Tuana ay ama baksana ne yapıyorsun bak yaşlı teyze bu kediyle ya. Yaşlı amca kediyle ya.
Cartoon Cat benim yanıma geldi.
Üşümüş mü, ne yapıyor bu senin kucağında böyle ısınmaya mı çalışıyor? Tuana baksana ne yapıyor bak Tuana yaşlı
Isınmaya çalışıyor.
Tabii.
amcayla. Ha?
Tabii.
Sev hadi, sev bakalım. Sev hadi, ellerini yıkarız şimdi, olur mu? Hadi sev. Aferin kızıma. Yaşlı amca. Bugün iyiliğin üzerinde ha, bakıyorum da kediyi almışsın kucağına. Ha? Her zaman kötülük yapıyorsun. Bugün iyilik mi yapmaya başladın? Ne yaptın?
Evet.
İnşallah bundan sonra iyilik yaparsın hep böyle.
Cartoon Cat yanıma geldi. Sevmek istedim.
Sevmek istedim. Ay hadi sev kızım. Sev de gidelim, tamam mı? Fazla kalmayalım burada. Yoksa sonra biz de kediye dönüşürüz. Aman Allah, sonra maazallah. <laughs> Hah, sev aşkım. Pisi pisi kedicik gel bize gidelim. Tuana. Ay ya. Alalım mı anneciğim kedi biz de evimize? Tuana kedi alalım mı biz de? Ha?
Alın bunu götürün eve. Alın alın bunu eve götürün. Güzelce yıkayın bunu. Alın alın besleyin bunu.
Uyuyor mu?
Kedilerin günlüğü.
Hadi gidelim kızım gel. Hadi ellerini yıkamaya gidelim Tuana gel. Yaşlı amcayla kedi burada kalsın. Kediyi rahatsız etmeyin, bak uyandı kedicik. Akıllı bir kediymiş ama.
Evcil kedi.
Tatlışko evet. Hadi gel Tuana, ellerini yıkayalım gel. Tuana. Hadi kızım. Bak şimdi bak. <laughs> Şimdi üstüne atlayacak ha. <laughs> Hadi gel ellerini yıkamaya gidelim, yürü. Hadi yürü.